Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Saat akşam sekizde yine evlerinize finansal ve borsa ile ilgili on dakikalık bir sohbet için evlerinize misafir olduk. Ben kahvemi yaptım geldim, sizleri bilemiyorum. Arada bir içeceğim çünkü boğazım gıcıklanıyor. Değerli arkadaşlar, bugün borsaya baktığımızda borsa iki bin dokuz ile iki bin kırk yedi arasında gitti ve geldi. Dolara baktığımızda on üç doksan altı ile on dört on beş arasında tehlikeli sularda geziyor. Yani ben ne demiştim? on dört nokta yirmi üç. Zaten on üç nokta doksan beş yatay çizgiydi. on üç doksan beş yatay çizginin üzerinde kaldı bugün. on üç doksan altı dip yaptı. on üç doksan altı, on dört yirmi üç nedir deydi bizim Fibonacci üstünümüz. Eğer on dört yirmi üçü geçerse geçmiş olsun. O simetrik üçgen formasyonunu yukarıya doğru kırıyor ve gidiyor, teyit alıyor demektir. Yani o yüzden ben diyorum bugün enflasyon verisi de oldukça kötü geldi. Yani enflasyon verisi Şubat ve enflasyon yüzde dört nokta seksen bir geldi. dört nokta seksen bir gelince bunu yıllıklandırdığımız zaman elli yedi nokta iki yap-, elli yedi nokta yetmiş iki yapıyor arkadaşlar. Bizim enflasyonu indirmemiz şart arkadaşlar. Enflasyon bence şu an savaş riskinden daha da riskli bir hal almış durumda. Değerli arkadaşlar, yani enflasyon hakkında fazla konuşmak istemiyorum çünkü enflasyon hakkında çok konuştuğumuzu düşünüyorum. Yani ben bir faiz artışının gerekli olduğunu düşünüyorum ki toparlanma açısından. Ancak dediğimiz gibi biz sadece burada kendi fikirlerimizi söyleyip kalıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, sizlerden gelen birçok soru oluyor, birçok şey oluyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi benim şu sizlere göre sağ üst köşede yayınlamış olduğum bir video var. Yatırımcı psikolojisi. Bu yatırımcı psikolojisi arkadaşlar şu kalınlıkta bir kitaptır. Ben bunu sizlere on beş dakika veya on yedi dakikalık bir videoda böyle özetin özeti, özetin özeti, suyun suyu, suyun suyu şeklinde vermeye çalışıyorum ve eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyorum. Eğer o videomu seyretmediyseniz o videomu seyretmeyi tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü neden? O videoyu seyretmeden gerçekten bazen mesajlar alıyorum. Selçuk Bey şunu şuradan aldık, yandık, bittik, şunu şuradan aldım, bittim, şurada olacak, ne olacak, işte ben şuraya çok yüklü girdim, ne yapmam lazım, çok fena durumdayım. Arkadaşlar eğer siz bu şey, bu tip mesaj, bakın ben size basitçe şunu söyleyeyim, çok açıkça söylüyorum. Rusya-Ukrayna savaşından benim zararım tam dört yüz yetmiş sekiz bin T L. Yani beş yüz bin T L'ye yakın bir zararım var. Yani oturup da e, bu işlere giriyorsanız, yani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun? Bu dola-, bu borsa beş buçuk altı dolarlara geldi. Şu an dolar, şey borsa bir, bir buçuk dolarlarda bile değil yani.
Yani bugün iki bin kırk diyelim bölü on üç nokta doksan dokuz diyelim, on dört diyelim, bir nokta kırk beş dolar. Yani normalde altı dolarlara falan gitmesi gereken bir borsadan bahsediyoruz. Yani buralarda yandım bittim derseniz altı dolarda, beş dolarda, dört dolarda, üç dolarda, iki dolarda işlem yapan adam ne olacak? iki dolarda adam işlem aldı iki yıldır borsada ne yapacak? Yani eğer bunu yönetemiyorsanız, bakın bu bir yatırım tavsiyesidir, samimiyetimle söylüyorum. Bu psikolojiyi yönetemiyorsanız, bu gerginliği yönetemiyorsanız arkadaşlar ilk kar ettiğiniz noktada, yani elinizde şurada yeşili gördüğünüz anda satın hissenizi ve çıkın gidin. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Bu öyle bir şey değil. Yani ben şunu söylüyorum. Eğer BIST otuz hissesi almışsanız, şirketiniz kar ediyorsa, şirketiniz varlıklarını arttırıyorsa, şirketiniz öz kaynaklarını arttırıyorsa, şirketiniz temettü ödemeye devam ediyorsa, sizin zararınız tahtacıdan kaynaklanan bir yatırımcı psikolojisi zararıdır. Psikolog, psikolojik bir zarardır yani. Ama şuna bir şey diyemem. Yan tahtalara gittiniz. Mahmut Jant Sanayi, Hıdır İplik Fabrikası, bilmem ne girişim, Mahmut girişim, Ayşe Yatırım Holding bilmem ne finansman. İçine bakıyorsunuz bilançosu bomboş. Grafiğe bakıyorsunuz bir on liraya gitmiş, bir bir liraya gitmiş, bir yedi liraya gitmiş, bir iki liraya gitmiş. O da üç ay içinde yapmış bu hareketleri. Böyle yan tahtalara gitmişseniz bakın bunlara bir şey diyemem. Ama öbür türlü şirketiniz kar ediyorsa bunu bir yatırım amaçlı düşünün. Bunu gerçekten bir ev aldığınız zaman, bir arsa aldığınız zaman bir beş yıl, on yıl elinizde tutuyorsunuz. Bunu da aynen o şekilde düşünün. Yani sizin zaten bir terminal ağınız yoksa, yoksa ki benim yok olmadığından dolayı da trade etmek kolay bir iş değildir. Bazen yönetemiyorsanız da ekranı kapatın ve gidin. Yani bir ay, iki ay bu durumda görün. Çünkü niye? Şu son üç yıldır borsada benim yaşamış olduğum ilk bir tecrübedir bu. Yani bir Covid riski çıktı. Bir sağlık kriziyle başladık. Her şey çok iyiydi. yüz yirmi dört bin endeksteydik arkadaşlar. yüz yirmi sağlık krizi. Sağlık krizi. Ne oldu bugün? Gene iki yüz kişi ölüyor. Maske yasağı kalktı. O, o gün o zaman da iki yüz kişi ölüyordu. O zaman kıyamet kopuyordu. E şimdi gene iki yüz kişi oluyor. Şimdi yasaklar kalkıyor. Serbestlik kalkıyor. Şimdi bakın bu konu üzerinde fazla tartışmak istemiyorum. Ancak sayılar üzerinde tartışıyorum. O zaman da yüz elli iki yüz kişi ölüyordu. Kıyamet kopuyordu. Şimdi de iki yüz kişi ölüyor. Yasaklar kalkıyor. Hiçbir yerde yasak falan yok. Dükkanlar kapatılıyordu. Bilmem ne oluyordu. Borsa ne oldu? yüz yirmi dört binden seksen üç bine indirdiler. Arkadaşlar bu geçer dedim. Bu, bu kadar şey yapmanıza gerek yok. Panik yapmanıza gerek yok dedim. Ancak borsa yüz yirmi dört binden seksen üç bine indi. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra tam toparlıyorduk. Bu sağlık krizini yani medya el birliğiyle e, insanlar, e, sosyal medya finansal krize doğru evriltmeye başladılar. Bu sağlık krizinden dolayı deli gibi dünyada med-, para basıldı. Para basınca biz de K G F'lerle iki yüz elli milyar T L, nefes kredileriyle altmış milyar T L bu olaya destek verdik ve biz de ondan sonra bu sağlık krizi finansal krize doğru evrilmeye başladı. E, finansal krize doğru evrildi. Finansal krize doğru evrilince neye o, o, ortam müsait oldu arkadaşlar?
Ortam enflasyonist bir piyasaya neden oldu. Enflasyonist bir piyasaya neden olunca da her şey üst üste geldi arkadaşlar. Tam bu enflasyonla mücadele ederken de bir de ortalığa Ermenistan savaşı çıktı. Suriye savaşı çıktı. Onları kapattık, hadi hallettik. Tam tekrar yeniden yükseliyorduk bu enflasyonist ortamda. Pat diye Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Yani şu son üç yılda ben yirmi bir yıldır borsa hayatımda yaşamamış olduğum olayların hemen hemen tamamını konsolide, kompres şekilde, yoğun bir şekilde üç yılda yaşadım. Zor süreç. Borsada para kazanmak kolay değil. Diyorum ya, yandık bittik, işte ben şuraya çok yüklüce girdim Selçuk Bey, ama yan tahtalara girdiyseniz benim yapacak bir şeyim yok. Ancak dediğim gibi bu stresi BIST otuzda olmanıza rağmen yönetemiyorsanız arkadaşlar ilk karı gördüğünüz anda çıkın ve gidin. Ha burada diyoruz bir şeyler söyleniyor, ben de zarar ediyorum. E ben peki Rusya Ukrayna'yı bilseydim ben bugün niye dört yüz küsür dört yüz yetmiş beş bin lira zarara gireyim ki? Neden gireyim? E ben satardım, alttan alırım. Düşünür müsünüz? Yukarıdan o, o satıyorsunuz dört yüz yetmiş beş bin lira, alttan alıyorsunuz dört yüz yetmiş beş ikiye katlıyorsunuz. dokuz yüz bin lira kar edecektiniz. E ne yapayım? Kısmet değilmiş. Olmuyor, bilmiyorum. Putin bana sormadı ki. Yani Selçuk Bey gireyim mi girmeyeyim mi Ukrayna'ya? Normalde yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz o stratejik durumda Rusya'nın Ukrayna'ya asla girmemesi gerekiyordu. Ancak yüzde sıfır virgül sıfır sıfır birlik ihtimal gerçekleşti. Hem de çok sert bir şekilde gerçekleşti. Merkez Bankası değişmez dedik. Kesin niye değişsin dedik? Her şey çok iyi gidiyorduk. Dolar altı lira yetmiş kuruş oldu dedik. Merkez Bankası Başkanı gece değil sabah kalktık, gözlerimiz araba fara görmüş tavşan gibi piyasa birbirine girdi. Dedik ki Maliye Bakanı değişiyor. Niye değişiyor dedik. Maliye Bakanı değişti. Tepe taklak her şey, piyasalar alt üst oldu. Bir şeyler öngör. Bu işler böyle zor piyasalardır arkadaşlar. Zor piyasalar olduğundan dolayı da fazla stresi yönetemiyorsanız buralarda durmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir Borsa İstanbul'a bir bakalım. Neredeyiz? Kritik direnci geçtik mi geçmedik mi? Ondan sonra tekrar dönelim. Şimdi Borsa İstanbul'da arkadaşlar buradayız. Günlükte ne oldu? Şurada bir dip yaptık Rusya-Ukrayna savaşıyla. Ve ondan sonra tekrar üç Mart bugüne doğru geldik. yirmi beş Şubat'ta bir yeşil bar yaktık. yirmi sekizde yeşil bar ve toparlamaya başladı piyasalar. Piyasalar topar topar bu bin dokuz yüz seksen altıda geldi. bin dokuz yüz seksen altıda kaldık ve yukarıya doğru bir yeşil bar daha yaktık bugün üç Mart'ta. Şimdi nereye geldi? Bakın şu yeşil trendi görüyor musunuz? Aşağıdaki trendi görüyor musunuz? Bu trend. Bu trend neydi arkadaşlar? Şuradan gelen trendti. Yani şuradan gelen trend arkadaşlar. İşte bu trendin üstüne atabilir miyiz? Atamaz mıyız? Atarsak bunun üstüne tekrar çıkarız demektir. Şuradan tekrar ben günlüğe geleyim. Günlüğe geldiğimizde arkadaşlar bakın işte o trend şuradan Bunun üzerine atarsak tekrar pozitif olabiliriz demektir. Peki günlükte kamaya baktığımızda neredeyiz arkadaşlar? Şurada iki bin elli yedi puandayız. Bugün tepeyi ne görmüşüz? iki bin kırk yediyi görmüşüz. Peki nerede? iki bin yirmi üç. Bakın şu trende bakalım. Şimdi şu trendin atmış mıyız üstüne, atmamış mıyız? Şu trendin üstüne ona bakalım. Ona bakmak için biraz ameliyat etmemiz lazım. Yani şöyle dört saatliğe girelim. Bakın çok güzel. Son iki dört saate baktığımızda bakın üç Mart bugün, iki Mart dün, üç Mart bugün bara atıyoruz. Tam bu sınıra geliyoruz, kalıyoruz bugün ve bu şey içerisinde hareket ediyoruz dört saat. Ondan sonra ikinci dört saat buradayız. Yukarıdayız ve ikinci dört saat buraya doğru geliyoruz. Şöyle bir kırk beş dakikalığa baktığımızda bakın şurada trendin tam üzerinde kaldığını görebiliyoruz. Gördünüz mü? Burada üzerine atıyoruz ve trendin üzerinde kalıyoruz ve trendin üzerinde hareket ediyoruz. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle dört saatliğe baktığımızda hatta günlükte bir Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'nun ben çok sizden soru geliyor Ichimoku. Ichimoku'nun ben Türkiye'de çok çalıştığını inanmam yani. Şimdi Ichimoku bulutun içinde yükseliyoruz arkadaşlar. Bu, bu da güzel. Yani borsada şu an pozitif yükseliyoruz. Ve şu an hedef evet şuralara kadar olabilir yani iki bin elli dörtler falan olabilir. Şimdi iki bin elli dörtler olursa zaten iki bin altmış altı gelir. Eğer Ichimoku bulutun üzerine yani şu bulutun üzerine çıkarsak arkadaşlar şu bulut seviyesi kadar bulutun üstünde hareket ederiz. Yani eğer şu bulutun üstünde çıkıp e, bakın şuralarda görüyor musun? Bakın bulutun üstünden çıkmışız. Bakın şu kalınlığa bakın bulutun, bakın şuradaki kalınlığına bakın. Şu kalınlığına lak diye şuraya kadar çıkmışız. Evet burada işte Ichimoku'nun kalınlığı kadar arkadaşlar yukarıya doğru atabiliriz. Ichimoku bulutundan çıkabilirsek şu yukarıya doğru nedir işte şuranın kalınlığını ben sizler için ölçeyim. Şu şekilde hemen şuradan şöyle şunu sağ taraftan da hemen kaldırayım sizler için. Gördüğünüz gibi Ichimoku bulutunun üzerine çıkarsak yani bakın pat diye gördünüz mü? Ichimoku bulutunun üzerine çıkarsak iki bin yüz kırk altıya burada geliriz arkadaşlar. Yani borsa şu an pozitif gibi görünüyor. Değerli arkadaşlar dolara gelince dolarla ilgili de çok soru geliyor. Doları biliyorsunuz zaten formasyon olarak simetrik üçgen formasyonundaydık. Simetrik üçgen formasyonunu da yukarıya doğru kırıyor gibi dedim. Yani alttan o simetrik üçgen formasyonunu gelen şeyini destek olarak kullanıyor. Destek olarak geldiğinden dolayı da yukarıya doğru çıkıyor. Yani on dört nokta on beşler tehlikeli yerler, on dört nokta yirmi üçler tehlikeli yerler arkadaşlar. Orayı kırarsa dolarda yükseliş kaçınılmaz olur. Ve dolar dolarla da ilgili önümüzdeki vadelerde izleyip göreceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar sizlerden gelen soruları da ekleyecektim ancak videonun fazla uzun olmaması açısından bunu bir sonraki videoda devam ederiz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.